Şöyle söyleyeyim, TL bazında endekse baktığımızda aslında biraz kafa karışıklığı var. Çok aşırı yükselmiş gibi bir görüntü hakim. Sanki çok büyük bir düşüş başlayacakmış havası var endekse. Özellikle de indikatörler tarafında negatif yönlü bir ayrışma dikkatimizi çekiyor. Ama diğer taraftan ben Türkiye'nin içinde bulunduğu makro gidişattaki iyimserlik, enflasyonla ilgili iyimserlik, bu yönde Haziran ayından sonraki düşüşler, Türkiye'nin kredi notu artırım beklentisi, CDS'lerdeki geri çekilme. Şimdi ben bunların hepsini böyle yan yana koyduğumda aslında TL bazındaki bu korkulan tabloyla çok böyle uyuşmuyor. Onu söyleyeyim. O yüzden açıkçası böyle enflasyonist bir ortamda TL bazında da grafikler biraz absürt durabiliyor. Yani biraz korkutucu durabiliyor. İndikatörler çoğu çok fazla sat vermeye başladı. Ama dolar bazında baktığımda buradaki grafiğe biraz daha böyle mantıklı bir çerçeve çizebiliyorum dolar bazında endekste. Özellikle de hep konuştuğumuz, seninle de yayınlarımızda konuştuğumuz endeks daha önceden beri, yani yaklaşık olarak bir yılı geçen bir süreden beri, neredeyse 1,5 yıldır bir dolar bazında üçgen sıkışma vardı. Bu üçgen sıkışma en son nasıl diyelim, Nisan ayı sonlarında kırılmıştı. Dolar bazında yukarı yönlü kırılmıştı. Şimdi ve endeks böyle bir durumda, yani bu kırılan seviyeyi de söyleyeyim, 308, 310 dolarlar civarı. Burası kırılmıştı ve endeks yaklaşık olarak en yüksek gördüğü yer neresi? Mouse'u da tutturmak çok zor gerçekten. 344 dolara kadar endeks dolar bazında yükseldi. Yani 308, 310 dolarlardan 344 dolara kadar yükseldi. Ve aslında şöyle olur genelde. Bu böyle bir yani trend, yani bir formasyon kırıldığı zaman devamında hızlı bir yükseliş süreci olur. Sonra tekrar geriye dönüp bu formasyonu test etme durumu ağırlıklı olarak söz konusu olur. Özellikle de böyle orta ve uzun vadede bakıyorsak bu çok daha belirgin bir şekilde gözlemleyebiliriz. O yüzden endeksin şu anki geldiği seviye 344 dolar seviyesinden 308 dolar seviyesi. Yani kırılmasını beklediğimiz seviyeye tekrar geri geldi endeks dolar bazında. Şimdi bu da aslında bu seviyelerde 308 dolarlar civarı. Bu açıkçası mesela 301 dolar da olabilir. Yani 300 dolara kadar da gevşeyebiliriz. Yani bu çok önemli değil aslında. Büyük bir ihtimalle çok daha altı olmaz. 301, 303 dolar bizim için makul bir geri çekilme seviyesi. Buradan sonra daha hızlı bir yukarı yönlü yükseliş bizi bekleyebilir. Şimdi dersiniz bu nasıl olacak? Ne olabilir mesela? Bizi ne yükseltebilir? Birincisi şu anda Haziran ayındayız. Gri liste konusu Türkiye'nin.
Evet.
Bu önemli. Sonra CDS'ler şu anda oldukça düşük seviyede. Diğer taraftan mesela bayram tatili var önümüzde. Yani bu perşembe günden sonra bir takas avantajı oluşuyor. Daha artık önümüzdeki hafta çarşamba gününe kadar tatil olacak. Cuma günü gireceğiz. O yüzden Perşembe ve önümüzdeki hafta Perşembe ve Cuma günü seans olacak. İşte böyle bir durumda bir takas avantajı Perşembe günü işlemlerde söz konusu olabilir. Bu belki çarşamba günü bir alıma da dönüşebilir. Önceden, biraz daha önce sabırsız olursa piyasa ya da iyi haberler. Ve son günlerde bizim piyasamızı meşgul eden bir konu vardı. Borsadan vergi, acaba işlem vergisi mi ya da nasıl diyelim bir kardan bir gelir vergisi mi? Yani bunlar biraz kafa karışmıştı. Sonra işlem vergisi olabilir şeklinde ye döndü bakanımızın açıklamasıyla birlikte. Ama bu bile aslında piyasaları ciddi anlamda rahatsız etti. Belki önümüzdeki süreçte Şimdi şunu da soruyoruz doğal olarak herkes. Türkiye'nin böyle bir dönemde, bir geçiş döneminde, kırılgan ekonominin olduğu bir dönemde burada alacağınız 100 binde birlik bir vergi bize nasıl bir katkı yaratabilir? Yani bu biraz soru işareti yaratıyor. Yani oradan gelecek gelir, vergi yani ülkemize ne kadar bir fayda sağlayabilir? Ve yabancı yatırımcının burada pozisyonu böyle bir durumda nasıl olabilir? Acaba şimdi bu komisyonun miktarını da bilmiyoruz. Yani 10 binde bir diyen var, 100 binde bir diyen var. Yani bu ucu açık bir konu. Yani bunu nasıl böyle muallakta bırakabiliriz? Yani bunu hiç kimse bu konuyu konuşanlara sormuyor mu? Bir üst makam. Yani Türkiye'de maalesef böyle bilinmezler var. Yani herkes bir şekilde konuşuyor ama yarım konuşuyoruz. Yani ya bu konuyu hiç konuşmamamız lazım, hiç bahsetmememiz lazım. Sonuçlandığı zaman gündeme getirebiliriz. Ya da dediğim gibi biraz daha çemberi daraltarak konuşmamız gerekiyor. O yüzden bunları bilmiyorum. Yani ben mesela benim altımda çalışan biri böyle bir şey yapmış olsa ben sorarım mesela. Niye böyle piyasaların kafasını karıştıracak ya da niye böyle yanlış bir rapor çıkarsa bana sordun mu derim yani. Niye böyle bir bu değerleme oranını çarpanı neye göre aldım vesaire. Bunu açıkla derim yani. Bir şekilde burada bir mekanizmanın çalışması lazım. Sorgulama mekanizmasının. Her aklımıza geldiği zaman her istediğimizi söyleyemeyebiliriz. O yüzden bu tür konular gerçekten hassas ama şöyle bir gerçek de var. Sonuç itibariyle devlet vergilerle ancak görevlerini yapabilir. Yani bu vergileri almak zorunda. Bunun öncelik burada mı? Mesela bu biraz, mesela bunu çok daha açmayayım ama piyasaları rahatsız etti. Mesela en çok düşen Mesela sektöre baktığımızda aracı kurum sektörü oldu mesela geçtiğimiz günlerde en çok değer kaybeden sektörler arasında. Şimdi bu biraz piyasanın dengesini bozdu. Yani bu trendi etkiler mi, değiştirir mi derseniz değiştirmez. Mümkün değil. Bu konu anladığım kadarıyla tatlıya bağlanacak bir şekilde. Ya şu andaki bir konu değil. Belki diyecekler sene sonu konuşacağımız bir konu. Şimdiden tartışmaya açtık gibi. Mesela böyle bir şey söylense dahi açıkçası bir anda piyasa beklenmedik bir alımla da karşılaşabilir. Çünkü bizim borsanın düşüş trendine girmesini gerektirecek çok fazla bir emare yok. Bu durum bir düzeltmenin zeminini oluşturdu aslında bu gelişmeler. Zaten düzeltmedeydik. Bir de böyle biz konuyu çözene kadar günler geçti Seda ve tabii endekste 10.000'in altını da kapanış yaptık. Burada şu an için açıkçası 10.000'in altındaki kapanışlarda büyük bir ihtimalle mesela satışlar biraz daha geri gelse bile 9800'ler, yani 9900, yani buradan çok fazla uzaklaşma ihtimalimiz yok. Mesela şeye bakacağım. Bir şey hesaplamak istiyorum. 305 dolar 9750, 305 dolar. Yani 301 dolar desek orada bile yani 9500'e doğru yaklaşırız. Yani çok büyük bir şey değil. Geri çekilme değil aslında. Piyasa bunu çok rahat, yani en kötü ihtimalle bir şekilde tolere edebilir. O yüzden ben bu geri çekilmelerin aslında bir bakıma bir alım fırsatına da dönüşme ihtimali yüksek diye düşünüyorum. Mesela burada biz konuşurken bazen çok güzel hisselerden bahsediyoruz. Mesela o konuştuğumuz hisselerde genelde mesela gitmiş oluyor birkaç gün içerisinde. Şimdi mesela onların birçoğunda alım fırsatı oluşturuyor aslında bu şeyler, bu tarz geri çekilmeler. O yüzden burada bizim son birkaç gün iyi çalışmamız lazım.
Alamadığımız hisseleri almamız için bir fırsat da oluşabilir. Ama bu yani şimdi bizim almak istediğimiz hisse mesela bir düşüş trendine yakalanmış ve devam ettiren bir hisse de olabilir. Yani bunları neye göre ayırt edeceksiniz diye sorarsanız bu biraz size kalmış bir şey. Ama en azından biz bilançosunu beğendiğimiz, beklentisi olan hisseleri en azından söylüyoruz. Bu hisselerde kolay kolay trendler bozulmaz. Ancak düzeltmeler olur. Onlar da böyle zamanlarda bir alım fırsatına dönüşebilir. Burada birkaç gün bizim için çok önemli. Bayram öncesi, daha önce de olmuştu bu. Böyle tatil öncesi herkes satış beklerken bir anda hızlı bir alım olmuştu.
Evet.
Alamayız diyerekten. Piyasalarda da çok böyle kötü bir şey yoktu gündem. Bu da açıkçası yine böyle bir duruma da dönüşebilir. İyi de düştük. Yani 3 haftadır Seda geri çekiliyoruz biz endeks olarak. O yüzden biraz bu yönden de bakmak lazım. Bir alım fırsatına da dönüşebilir. 60 günlük ortalamayı ben söyleyeyim. 9900 seviyesi. 60 günlük ortalama arkadaşlar. Burası çok kuvvetli bir destek. Bir B planına geçiyorum. 9900 kırıldı. Biraz önce dedik ya 301 dolarlara gelse 301 dolar 300, 301 dolarlar 9500 diyelim, 9600 diyelim.
9500.
Yani normal şartlarda buranın altına gelmesi Türkiye ile ilgili böyle çok kötü bir gelişme olmadığı sürece mümkün olmaması gereken seviyeler. Buraların da altına gelmesi. Oraya gelmesi mesela geçmişte istatistiklere bakalım. Son zamanlarda son böyle bir yıllık bir süreç içerisinde örneğin endeks böyle bir düzeltme içerisine girdiğinde 60 günlük ortalamanın altına sarktığında genelde en fazla 9003, yani şu ana göre konuşuyorum, şu anki endeks seviyesine göre 9500, 9400'lere en kötü ihtimalle gelebilir gözüküyor. Yani çok kötü bir şey olsa, ama bu bile, bu seviye dahi ciddi bir alım fırsatına dönüşebilir.
O yüzden gündemi çok iyi takip etmemiz lazım bugünlerde. Türkiye aleyhine gelişebilecek bir konu var mı? Bir süreç var mı? Bunlar yoksa endeksin 60 günlük ortalama yani 9900'ün altına inmesi durumunda bu ani bir anda da olabilir. Bu bir alım fırsatına dönüşebilir bayram öncesi ve bayram sonrası bir anda hızlı bir tepki süreci olabilir. Çünkü yurt dışı piyasalarda hiçbir şey yok. Sorun yok. Avrupa tarafında faizler inmeye başladı.
Evet.
Çarşamba günü Amerika'da Fed'in toplantısı var. Pas geçilecek. Belki son Eylül ayından sonra, Eylül ve sonrasına yönelik faiz indirim sinyalleri verilecek. Orada da bir bilinmezlik yok. Ve mesela Nasdaq ve S&P tarafına baktığımızda gayet güzel. Yani ben Amerikan vatandaşı olsam full pozisyonlarımı korurum. Yani orada trendler gayet sağlıklı ve yukarı gösteriyor. Ve gayet hisselere inceliyoruz. Orada da yukarı gitmesini beklediğimiz çok fazla şirket var. Şimdi böyle bir ortamda Türkiye'nin bu kadar makro açıdan ön plana çıktığı bir ortamda, yani olumsuzlukların minimuma indiği bir ortamda kötü senaryonun olma olasılığını bir düşünmemiz lazım. Ne kadar mantıklı? Yani bunun bir artı eksisini değerlendirmemiz lazım. Ama bizim her türlü yani yapmamız gereken şey bir B planımız olması lazım. Böyle bir durumda yükseliş başlarsa, dönerse ilk alacağımız hisseyi bizim bilmemiz gerekiyor. Kafamızda oturmuş olması lazım. O yüzden bu haftayı biraz böyle değerlendirerek, düşünerek geçirmemizde ben fayda görüyorum Seda.